Did it again? I'm terribly sorry. Pompey Road, isn't it, darling? S'il <laughs> vous plait, Madame. Excuse my curiosity, sir, but are you French? Oh no, Madame. I'm Ottoman. <gasps> my Ottoman—that's marvelous, Jack. Hmm? Did you hear that? Oh yes, I know <laughs> Ottomans. You're at the doors of Vienna. Huh? Once upon a time. Yes, yes. Knock, knock. Who is there? Ottoman. Ottoman, Ottoman who? Ottoman Empire. Bu ouais <Aha>, pues efendim efendi nükteyi anlamadı Aziz. Şeyi sorsana, Mr. and Mrs. Brown piknikten döndü mü? Aman nerede efendim, çok ince bir hümer. İngiliz'in köylüsü. Village people. Village people. Başımızın tacıdır diyorum köylümüz. You ride camels, don't you? Jack? Camels? Yes, every time, always. Camels everywhere. Hep de bunu söylerler, başka da bir şey bilmezler. Camel everywhere. And you, sir, what do you do? Me? Yes. Ben. Secret. Secret police. Oh. Well, I can keep secrets. <laughs> Sır diyor. Tutarım diyor. Bir molada duralım, tutarsın bir ara. Later. <laughs> bir yerde dursak da bir küçük su dökecek. Excuse me. Little water. that's you me you're fantastic I... oil resting oil everywhere <clears throat> scotch ottoman uh in fact we are here on a special mission Did you see this diamond? <laughs> oh my gosh, it's priceless. Of course. It's a gift from our sultan for your president. <laughs> ne yapıyorsun birader? Ne var ya? Elma şekeri gibi çıkarılır mı o ben? E sen fotoğrafı çıkartıyorsun. Koy ulan şunu yerine. Tamam ne kızıyorsun ya? Ben mi sürüyorum? Sorry. Yes, uh, sir. It can be very dangerous. <laughs> Maydutlar! Sakin! Koyun! Kaybedin! Ay Koyun! Kaybedin! Kaybedin! Durun! beni bir bandı! beni bir you Be careful! bana tutma! Dinle beni! Normal kursuyla uykulayacağız. Sakin ol! Dinle beni! Çöp Elmas mı para mı? Çek çabuk! Çok müşkül! Çek çabuk! elmas. Tonda, tonda. Çok kalabalık cemler. Az sakin, sakin, ol. sakin, sakin. Ben sakinim. Sakin. Bismillah. Bizim mahcup etme yar. Bapari, bapari. Ölmek var. Emanetleri teslim et ederim. Hadi aslan. Haydi inşallah. Sıra, sıra, ya zeki abi ben oraları pek anlamadım ya posta arabasından sonra yok bende. Dur o zaman şöyle yapalım. Lan arabayı durdurun demedik mi? Avradını siktiklerimin! Güneş ya! Güneş ya ay, ya! Ay, ay. Çabuk çabuk! Çabuk çabuk! Gel, gel, gel! Hadi, efendim! Sıranızda durun, bağırmayın! Sayın yolcular, ben Cemile, ve ekibim yolcularımızın rahat geçmesi için... ...sizleri bazı yüklerinizden kurtarmak amacıyla hizmetle uğraşıyoruz. Bağırmak serbest, kahramanlık yapanı gömerim. 150 50 yıllık silah, İdareye yazdık yenisini verin dedik. Sikine takan olmadı. Canım buraya. Git şöyle. Git. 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 Öyle Git. Git. Of olabilir Bilin şovunda bile böyle kostüm görmedim. Bu ne lan? Pestir istiyorsan kaval da var. Kes lan. Yap. Leş! Ne yaptın lan? Leş! Ne yaptın lan? Var mı lan böyle bir şey? Yalnız biz Harami Dere'den Çatapat Ahmet'in arkadaşlarıyız ona göre. Hadi gidiyoruz. Kızılların kokusunu almaya başladım. See you. Evet. See you dedi, see yoular. Efendim o hoşça kalın manasında, suyu görüşürüz. Çatapat Ahmet kim ulan? Efendim zaten ben bu adamın ismini ne zaman zikretsem başım derde giriyor. Monşer adamı delirtme. Talimatname açık. Ceryanı tehlikeyi vuku, emanetleri mağbaratlara duhulu. Sarı! Efendim Adilane mi? Koca Elmas. Ulan ben müptelası mıyım da bin doları götüme sokuyorum? Onu bilemiyorum. Efendim! Beyimiz kıçına kıyamıyor, burada kellemiz gidecek. Ne buraya! Aç şu mendili. Maşallah. Hey. Bunun bir de tabağı olacak. Hey. Al son. İyi misin? En azından binliği kurtardık. <laughs> Efendim, nüktenin sırası değil ama Bey baba bizi yüzüstü bıraktı. <laughs> Bana bak geberteceğim seni ha. Ok yerden çıktı. İtler. Ok. Ne yok ulan? Galiba hayvan isimlerine hitap ediliyor. Dana burnu. Adım Richard Thomas. Oxford'da okuyorum. Sadece yaz tatillerimi kabilemle geçiriyorum. Kava, Ya biz İstanbul'dan geliyoruz. Kızıl deliler içinde Türktür derler hani. Kenan abi, var mı öyle bir şey? Yok oğlum öyle bir şey. Topla, topla. Ya ben çıkarayım efendim. Kasımpaşa'dan Paşa'dan Apaçi Selim'in selamı var desek ben çıkarayım efendim. Buyur. Demir Bey. Sikmeseler bari. Kenan Bey buyurun. Aziz Efendi bir konsolosluğa haber etsek. Ederiz. <laughs> o boynunuzdakinin özel bir manası var mı? Anneciğimin verdiği muska. Her türlü musibetten ve badireden korur dedi.